Evet çocuklar, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Size bugün iyi bir haberim var. Belki de kötü. <laughs> Bakalım haberimizi beğenecek misiniz? Size yeni bir beden öğretmeni atandı. Bakın bakalım beden öğretmeniyle aranız nasıl olacak? Hadi çıkın dışarıya, sizi dışarıda bekliyor. <laughs>
Çocuklar çocuklar Baldi Hoca eğer ki iyi bir haberim var diyorsa var ya bu kesinlikle korkunç bir haberdir. Ne yapacağız ya, bu beden öğretmeni kim acaba ya, kim acaba?
Oğlum ben de hiç bilmiyorum ki ya. Acaba kim bu öğretmen var ya, yandık mı acaba ya? Baldi bir şeyler diyor ya. Baldi bunları diyorsa kesin yandık bize oğlum ya. Hadi bakalım çıkalım, ne yapacağız?
Ya çocuklar o kadar korkmayın Allah aşkına ya, siz kafayı mı yediniz, ne olacak? Beden dediğiniz nedir ki? İki şınav çekeriz, üç barfix çekeriz, amuda kalkarız, hallederiz ya. Siz rahat olun oğlum, rahat olun. Burada asker var yanınızda, bebek asker varken sıkıntı yok. Hadi çıkalım da gidelim görelim şu hocayı.
Evladım aramda konuşma evladım ya. Allah Allah, ben size ne dedim bakayım? Çıkın dışarıya, hocanız sizi bekliyor. Yürüyün eşek sıpaları sizi.
Eyvah oğlum ya, eyvah, ne yapacağız biz? Bu adamın burada ne işi var ya? Bu adam ne yapıyor burada? Başımız belaya girecek galiba beyler.
Çocuklar bu adam suçlu değil mi ya? Yoksa ben mi yanlış biliyorum? Bu adam benim bildiğim azılı bir suçlu. Ne iş var bizim okulumuzda?
Evet çocuklar, dersinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle beden eğitimi işleyeceğiz. Geçin bakalım önüme, sıraya geçin. Arkadaşlar sizler için gerçekten çok ama çok uğraşıyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip yorum atıp aynı zamanda özellikle de kanala abone olmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Polat hocama ilk defa ben de katılıyorum. Eğer videoyu beğenip yorum atıp aynı zamanda abone olursanız inşallah aileniz sonsuza kadar yaşar arkadaşlar. Sizleri seviyorum.
Oğlum bak ben bu adamı döverim ha. Şunun sözlerine bakın ya. Bu adam var ya beni o kadar çok sinir ediyor ki. Öldüreceğim bir gün, elimde kalacak ya. Bu adamdan öğretmen falan olamaz. İnanamıyorum ben.
Evet arkadaşlar, bunda gerçekten hiç öğretmen tipi yok ya. Şuna bakın, takım elbiseyle gelmiş, bir de beden hocası olacak sözde. Böyle saçma sapan bir şey olamaz ya. <laughs> Bu nasıl bir saçmalık? Ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Disiplinlere uymamız lazım. Bir Türk askeri her zaman disipline uyar. Hadi geçelim de bekletmeyelim şunu.
Evet arkadaşlar, bugün dersimiz beden eğitimi. Milli Eğitim Bakanlığı size beden eğitimi hocası olarak beni atadı. Bundan sonra karşınızda beden eğitimi derslerinde ben olacağım. Şimdi başlayalım bakalım. Sağ baştan say arkadaşlar.
Bir numara Rüzgar, iki numara Arda.
Üç numara Ankara bebek asker komutanım, emredersiniz.
Ee, miyav. Uf, heyecanlandım ya, ne diyecektim ben? Ee, beş numara kedi.
Evet çocuklar, aferin size. Bakalım sizden adam olacak mı? Yavaş yavaş öğreniyorsunuz. Size adam edeceğim ben, biliyorum, merak etmeyin, sizden adam olacak. Ama önce benim derslerimden geçmeniz gerekiyor. Benim derslerimden geçmek hiç kolay değildir ona göre.
Evet çocuklar, görüyorum da beden hocanızı bulmuşsunuz. Aferin size. Evet evet Polat hocam, merhaba, size bir merhaba demeye geldim. Nasıl bakalım çocuklar, ışık var mı?
Sen merak etme Baldi hocam, bu serserileri ben tek tek gerekirse döve döve adam edeceğim. Senin için rahat olsun var ya, benim elimden kimse kaçmaz. Bunların hepsi derslerim bittiğinde adam olarak çıkacak buradan. Rahatta kalın hocam.
Gördünüz mü çocuklar? Herkes Baldi hocanız gibi size yumuşak davranmaz. Baldi hoca kadar iyi bir öğretmen bulabilir misiniz bilmiyorum. Bundan sonra bana yatın kalkın dua edin bence. <laughs>
Evet çocuklar, dersimize başlıyoruz. Şimdi bir numara. Geç sağıma, yüz tane şınav çek bakalım.
Nasıl ya, yüz tane şınav mı çekeceğim gerçekten? Hocam numaraları değiştiremiyor muyuz ya? Ben iki numaraya falan geçsem biri pek sevmem de sevmem ben biri.
Gıcıklık yapma lan serseri. Geç sağıma şınavını çek. Yoksa ağzına sıçarım senin ha serseri velet.
E hocam ben çekiyorum o zaman şınavı, tamam mı? Şöyle yatayım şuraya bir güzelce, sonra da şınavlarımı çekmeye başlayayım, tamam mı hocam? Uygun mudur?
Evet çocuklar, iyi izleyin arkadaşınızı, sonra da sıra size gelecek ona göre ha. Rüzgar bir numara, çek bakalım sen de şınavını. Evet evet Rüzgar, gel bakalım bir sen yanıma. Sana bir şey söyleyeceğim ben. Bir numara gel yanıma bir bakalım.
<laughs> Arkadaşlar acayip kolaydı ya gerçekten var ya, ben resmen sporcu olarak doğmuşum. Gördünüz mü, şınavlarını hemen de çektim. Polat Alemdar bile kabul etti benim şınavımı ya. <laughs> Sporcuyum ben artık. Hocam geliyorum hocam, geldim hemen. Evet hocam geldim geldim, bakalım ne olacak şimdi.
Evladım sen buna şınav mı diyorsun? Senin bu yaptığın şınav mı sanıyorsun? Al bakalım.